Asrın felaketi diye tarif edilen o büyük depremden sonra kayıtları ölü olarak geçen Naime Göğebakan, depremden bir hafta sonra nüfus kayıtlarına ölü olarak kaydedildi. Aylar boyunca yaşadığını ispat etmek için girişimlerde bulundu. Neye benziyor tiyatrodan? Yaşar ne yaşar ne yaşamaz biliyorsun, aynı kimlik problemidir.
Yaşar ne yaşar. Aa,
Benzer bir biçimde Naime Hanım kayıtları ölü olarak geçtiği için aylar boyunca mağdur edildi. Fakat bu yıl içinde, yani nihayet iki bin yirmi dörtte sorun giderildi. İki yıl sonra yani depremden. Kendisinin nüfus kaydı düzeltildi. Hastaneye gidemedim, toplu taşımaları kullanamadım. Savcılığa da müracaatımız vardı hatanın düzeltilmesi için. Çok şükür sonunda düzeltildi demiş Naime Hanım. Ailesine e, sevgilerimizi, geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Mücadelesini ve e, kendisini de kutluyoruz saygıyla, sevgiyle. Ne acayip hikaye değil mi Arsen?
çok. Tüylerim diken diken oldu.
Diken diken oldu ve kurtulduğuna mı sevinesin, kurtulamadığına mı esasen e, üzülesin falan çok e, acayip bir durum.
Gerçekten.
Bir vatandaşın yaşadığını kanıtlamak için onca şahite, evlatlarına, eşine, çevresine rağmen iki yıl sürmesi de e, yine acıklı bir şey.
Çok zor.